Davetimize icabet edip geldiğiniz için teşekkür ederiz. Efes Selçuk Belediyesi bir tehdit altındaydı. Bu tehditten kastım sadece belediye nazarında değil, biraz önceden beri bahsettiğim halkın her kademesine dokunabilecek ve Selçuk'un geleceğine ilişkin bir tehdit altındaydı. Hepimizin bildiği gibi bin dokuz yüz yetmişlerden beri Efes Altkapı Otoparkı, Meryem Ana Otoparkı Selçuk Belediyesi tarafından işletiliyor. Selçuk Belediyesi'nin otoparklardan başka bir geliri yok. Haziran ayında bir toplantı yaptık burada ve dedik ki Efes Altkapı Otoparkı'nın tekrardan Selçuk Belediyesi'ne verilmesi için üzerimize düşen neyse onu yapacağız dedik. Toplantının akabinde çektiğimiz fotoğrafla da birlikte bin dokuz yüz elli yedi yılından beri herkesin aynı noktada anlaştığını gösteren tek fotoğraftır. Üzerine şöyle bir yazı kaleme aldık. Efes Selçuk'un geleceğine hep birlikte kararlılıkla sahip çıkacağız. Türkiye'nin kadim tarihine açılan kapısı olan turizm başkenti Efes Selçuk'un temel gelir kaynağı turizmdir. bin dokuz yüz yetmişlerden bu yana Selçuk Belediyesi tarafından işletilen Efes Altkapı Otoparkı ve Efes Ören Yeri'nden elde edilen gelirler kentin kamusal hizmetleri için harcanmaktadır. Ayrıca yılda üç milyona yakın turistin ziyaret ettiği bölge kent esnafımızın ve yerel ekonomimizin de bel kemiğidir. Geçmiş dönemlerde belirlenen kira bedeli karşılığında gelirleri belediyemiz bütçesine aktarılan Efes Altkapı Otoparkı'nın işletilmesi son dönemde kira bedeli ve cirodan yüzde otuz beş kesinti karşılığında belediyemize bırakılmıştır. Alt bilgi olsun ve parantez içerisinde size aktarmak için söylüyorum ki geçen dönemden önce normal olarak tahsis ve kira sözleşmesi üzerine yapılıyordu. Geçen dönem, yani iki bin on altıya tekabül eden dönemde bir ihale açıldı ve ihalede cironun yüzde otuz beşi direkt DÖSİM'e, onun haricinde de ekstradan da kira parası belirlenmişti. Ve bu dönem Aralık iki bin yirmi bir sonunda bitmektedir. DÖSİM tarafından yeni bir ihale süreci tamam planlanmaktadır. Efes Ören Yeri girişinden belediyemize aktarılan pay ise yıllar içerisinde yüzde kırktan önce yüzde on beşe sonra da yüzde beşe düşürülerek İzmir Büyükşehir Belediyesi bütçesine devredilmiştir. İlçelerin nüfuslarına oranla dağıtılmaya başlanmış ve Selçuk Belediyesi bu adaletsiz dağıtım sonucunda yirmi altıncı sıradan pay hakkına sahip olmuştur.
Yani yüzde kırktan yüzde on beşe düşmüşüz zaman içerisinde. yüzde on beşten yüzde beşe düşmüşüz. Bütün şehir yasasıyla da o yüzde beşin girişten alınan yüzde beşin tamamı İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne gidiyor. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nden dağıtılan pay, biz nüfus oranı olarak yirmi altıncı sırada olduğumuz için yirmi altıncı sırada bize geliyor. Yani Efes Ören yerine giriş bedelinin bahsettiğimiz noktada bize gelişi Torbalı'ya giden paydan daha az. Temel gelir kaynağı turizm olan Efes Selçuk Belediyesi'nin kamusal hizmetlerinin sürekliliği ve Efes Selçuk'un başta esnaflar olmak üzere yerel ekonomisinin varlığı Efes Altkapı Otoparkı ve Efes Ören Yeri girişinin gelirlerinin kentimize bırakılmasına bağlıdır. Söz konusu gelirler ve işletme hakları elimizden alınırsa ortada ne esnaf, ne yerel ekonomi, ne de bir belediye hizmeti olanağı kalmayacaktır. Biz tüm Efes Selçuk halkının tamamının yasal ve meşru temsilcileri olarak Efes Selçuk'un varlık koşulu olan bu gelirlerin kentimizin tüm kesimlerinin refah ve huzuruna harcanmasının vazgeçilmez bir hak ve zorunluluk olduğuna tüm aklımız ve kalbimizle inanmaktayız. Tüm yasal ve toplumsal düzenlemelerde her ne pahasına olursa olsun kentimizin geleceğinin teminatı olan bu haklarımıza hep birlikte kararlılıkla sahip çıkacağımızı tüm Türkiye kamuoyuna bildiririz. Türkiye Cumhuriyeti'nin tüm kamu ve sivil kurumlarına ve temsilcilerine kentimizin geleceğini savunduğumuz bu haklı mücadelemizde bize destek olmaya çağırıyoruz diye bir metin hazırlayıp bu metinin altına mevcut şu anda gördüğünüz bütün meclis üyeleri, muhtarlarımız, bütün Selçuk'taki bütün Adalet Kalkınma Partisi, İYİ Parti, Milliyetçi Hareket Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi, H D P dahil olmak üzere bütün ilçe başkanlarının hepsi, muhtarlarımızın hepsi, odalarımızın hepsi, sivil toplum örgütlerimizin hepsi imza atmıştır. Aslına bakarsanız okuduğum metinde mevzunun ne kadar ehemmiyetli olduğu ve burada olan bütün herkesin de siyaset üstü bir bakış açısıyla Selçuk'a sahip çıkmak istediği açık ve ortadadır. Bu hepimizi ilgilendiriyor. Esnaf arkadaşınızı, şoför arkadaşınızı, taksicisini, yanınızdaki komşuyu. Filiz'in meselesi değil yani. Sahip çıkmak zorundasınız. Sahip çıkmak zorundayız. Kimin gücü neye yetiyorsa.
Şuraya yazsam olur mu?
Girişte attık, bir daha atmamız gerekiyor mu?